Herkese merhabalar. Bugün Kodi`nin son sürümünü, Mayıs ayı içerisinde çıkan sürümünü tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle Kodi ile ilgili yaptığımız, daha önce yayına sürdüğümüz videolarla alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız çocuklara yönelik bir en son yayınladığımız bir video vardı. Sadece çocukların dünyasına Kodi Canavar, The Beast vardı. UFO vardı. UFO'da biraz şikayetler var. Onu düzeltmeye çalışacağız bu videoyla beraber. Ve en kapsamlı Kodi olan videomuz vardı arkadaşlar. Film izlerken durma ve duraklama yaşayan daha önce yayınladığımız bu videoda çok önemli. Kısa bir aradan sonra hemen beraber olacağız. Tekrar merhabalar. Öncelikle Kodi nasıl yükleyeceğinizi kısa bir bilgi verelim arkadaşlar. Onunla alakalı. Kodi yazıyorsunuz Google'a, orada çıkan ilk çıkan şeye tıklıyorsunuz. Download Kodi'ye basıyorsunuz. Burada burası önemli. Burada kullandığınız alete göre Kodi yüklemeniz lazım arkadaşlar. Apple ise Apple, Android ise Android. Ben Windows'u kullanacağım. Hemen oradan tıklayıp girelim. Sisteme giriyoruz. Dosya yöneticisi, kaynak ekle. Dediğim gibi sadece bir tek adres arkadaşlar. Adresimiz şu: http iki nokta ileri slashlardan iki tane yazıyoruz. Ares wizard wizard.co.co yani .co.uk. Bunu yazdıktan sonra tamam diyoruz. Boşluğa istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ben Ares diyorum çünkü Wizard'ın ismi Ares olduğu için. Ondan çıkıp şeye geçiyoruz arkadaşlar. Sistemden ayarlara geçiyoruz. Eklentilerim. Oradan zip dosyasından yükleme yapacağız. Ares'i bulup açıyoruz. Tek adres ve tek link zaten arkadaşlar. Onu yükleyince her şey elinizin altında olacak. Bütün dünya kanalları, bütün şeyler elinizin altında olacak. Biraz sonra göstereceğim. Daha net göreceksiniz. Evet, buradan arkadaşlar programlara giriyoruz. Programlardan Ares Wizard'ı yüklemiş olarak göreceğiz. Yani ekranda göreceğiz ama burada biraz bekleme yapıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ares Wizard'ı tıkladıktan sonra da bekleme yapıyor. Ben o bekleme sürelerini kestim video üzerinden daha hızlı yapabilmek için. Ares içerisinde şimdi girmiş olduk. Burada arkadaşlar Browse Builds diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Burada sol alt köşede görünen Pulse, Apollo gibi böyle yeşillerden sarılara doğru giden liste arkadaşlar. Bütün gelmiş geçmiş Kodi`nin bütün Kodiler, öyle diyeyim arkadaşlar. İstediğinizi seçip beğendiğiniz biri varsa onu seçip yükleyebiliyorsunuz.
Tabi aynı zamanda şu da var. Top 20 kısmı var arkadaşlar. Top 20'ye tıklarsanız şuradan göründüğü gibi burada en çok beğenilen kodiler bulabilirsiniz. Ben burada şeyi yüklemeye çalıştım ama olmadı. ProSlide var. Onu yükleyeceğim. O biraz sonra göreceğiniz gibi bayağı kapsamlı bir kodi arkadaşlar. Şimdi yüklemeye başladı. Ben tekrar videoyu burada kesiyorum. Çok uzun sürüyor. Bir yarım saati falan bulabilir yani. Gerçi internet hızına, bilgisayar kalitesine göre de değişiyor. Evet arkadaşlar, indirmeyi gerçekleştirdik. En üstte görünen o Fresh Start'a tıklarsanız her şeyi silmiş olursunuz. Onu da ekstra bir bilgi olarak vermiş olayım. Evet, tekrar Kodi'yi burada arkadaşlar arka plan çalışması yapılsın mı diye soruyor. Ona benzer bir soru var. Buna evet demenizde fayda var. Onu da yapsın. Çünkü daha net, daha kaliteli bir yükleme yapmış olursunuz. Oradan da yüklemeyi yapıp biraz bu da uzun sürüyor. Yüklemeyi yapıp geri geliyoruz. Bakalım. Evet, şimdi Kodi'yi tümüyle kapatıp, eğer bilgisayardaysa Kodi'yi kapatıp açıyorsunuz. Cep telefonu, özellikle Apple, Android gibi aletleri kullanıyorsanız, tablet olsun, onlarda tümüyle her şeyi kapatıp tableti ya da cep telefonu kapatıp reboot yapıp açmakta fayda var. Evet. Yüklememiz tamamlandı. Şimdi Kodi açıldı arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi diziler var, sporlar var. Ben burada bu kısmı arkadaşlar Türkçeleştirmedim ama siz Settings kısmından oradan Appearance, Settings, Appearance, International Language, oradan girerseniz Türkçeleştirebilirsiniz. Daha önceki videolarımızda nasıl Türkçeleştirileceğini artık anlatmıştık. Tepede gördüğünüz arkadaşlar kısa yollar var. Bu kısa yollardan direkt en çok bilinen işte filmler, movie kısmında olduğu için her kısmın kendine ait kısa yolları var. Spor kısmının kendine ait kısa yolları var. Bu kısa yollar en çok kullanılan kısa yollar, insanların en çok tıkladığı alanlar olduğu için oraya konmuş. Spor kısmında arkadaşlar Premier League var. Dolu dolu şeyler var. Kids kısmı yine dolu dolu çocuk dünyasına yönelik şeyler var. Bu live streams arkadaşlar önemli. Burada UK Türk var. Çünkü orada bütün şeyleri görebilirsiniz. Türk kanalları olsun, Türk filmleri, dizileri, her şeyi burada bulabilirsiniz. Bakalım içerisinde neler varmış. Evet, Live TV'den tutun arkadaşlar, Turkish TV'ye, Turkish Movies hepsi var. Hepsi elinizin altında. Spor, hepsi elinizin altında olacak arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Tanıtıma devam edelim. Evet, burada Programs, Program kısmında arkadaşlar wizardlar var. Ekstra wizardlar var. Onu sonra bir daha göstereceğim. Orada programla alakalı önemli bir konu var. Phoenix var. Phoenix güncellendi. O da geniş bir platform. Yeni güncellemesiyle beraber bu Ares Wizard'da bulabilirsiniz. Evet. Kısa yollar var arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bir de şunu göstermek istedim arkadaşlar. Programlardan girdiğiniz zaman burada Add-on Installer diye bir şey var. Oraya girip Program Add-ons'a girseniz şeyi bulacaksınız. Fresh Start'ı bulacaksınız. Fresh Start ne demek? Şu demek arkadaşlar. Fresh Start'ı yüklediğiniz zaman burada göründüğü gibi bu şekilde yükleyebilirsiniz. Kodi'yi silmeden Fresh Start yapıp yani yeni baştan alma şeklinde yapabilirsiniz. Yani Kodi'yi silmeden içindekileri silebilirsiniz. Kodi'yi kaldırmadan daha doğrusu. Böylece bunu da göstermiş olalım. Onun böylece burada çıkmış oldu arkadaşlar. Şunu da tanıtmakta fayda var. Halo Live TV arkadaşlar. Burada bütün dünya kanalları elinizin altında olacak. Country Channels dediğimiz kısımda. Oraya girip bakalım. Country Channels'a tekrar tıklayalım. Buna da bir Gül Live TV diye bir add-on ekleme yüklemek istiyor. Onu da yükletelim arkadaşlar. Böylece platformu açabiliriz. Bakalım açacak mı? Evet, açtı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün dünya ülkelerine yönelik Türkiye, İran, Afganistan, İsrail, Yunanistan, İtalya, Arnavutluk, Benin Live TV, Bosna, Fransa, Ukrayna, Pakistan, Rusya, istediğiniz bütün dünya ülkelerinin televizyonları elinizin altında olacak arkadaşlar. Hem de canlı bir şekilde izleyebileceksiniz. Tabi izlemek isterseniz o size kalmış bir şey. Burada arkadaşlar bir şey daha anlatacağım. Bir özel istek üzerine Rus kanalları nasıl izlenir, Rus canlı televizyonları nasıl izlenir onu anlatacağım. Ama daha önce bir diğer kısımlarda tanıtmış olalım. Burada da 3D filmler izlenebilir bu platform içerisinde. AK47 var. Burada da güzel canlı televizyonlar, canlı şeyler, diğer ülkelerin şeyler, kanalları bulunabilir. İngiltere, Amerika gibi. Evet, dediğim gibi istek üzerine bir Rus kanallarını nasıl yükleyebiliriz? Rus kanalları nasıl, canlı kanalları nasıl izlenebilir? Onu anlatmak istiyorum. Buradan programsa geldiğiniz zaman arkadaşlar şeye tıklamanız lazım. Add-on Installer. Evet, ona tıklayacaksınız.
Açılmasını bekleyeceğiz. Evet, şuradan gördüğünüz gibi bu add-on installer kısmı önemli. Burada birkaç şey anlatacağım. Eğer World Section'a girerseniz daha önce istediğiniz bir ülke vardı ama daha önce o gösterdiğim yerlerde bulamadıysanız bu World Section'da belki bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü değişik ülkelerin kanalları var. Buradan Rusya'yı bulmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi Rus kanalları arkadaşlar. Özel istek üzerine tanıtıyorum bunu. Bayağı bir şey var, platform var, repo var. Bunları yüklediğiniz zaman bütün Rus kanalları elinizin altında olmuş olacak arkadaşlar. Tabii ben Rus kanalı derken diğer ülkelerin de kanalları var. Aynı zamanda onlara da bakabilirsiniz. Evet, bunlardan bir tane tıkladığınız zaman örneğin işte altta Rusça yazılmış yeşil kısma tıkladığınız zaman o yüklemeyi yapmış olacak. Ben şimdilik yüklemeyi yapmadan geri dönüyorum. Bir de arkadaşlar video add-ons var. Burada da daha önce meşhur platformlardan böyle istediğiniz varsa onu da yükleyebilirsiniz. Tabi zaten içerik zengin ama Castaway mesela, C-Cloud gibi onlar da önemli meşhurlardan. Evet arkadaşlar, böylece bu harika Kodi platformu, Kodi sürümüyle sizlerle vedalaşıyoruz. Like yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.